Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Oldukça işinize yarayacağını düşündüğüm bir Etsy içeriğiyle karşınızdayım. Bazen sorunlar yaşıyoruz, yardım alamıyoruz, kime soracağımızı bilemiyoruz. Her sitede olduğu gibi Etsy'de de müşteri hizmetleri var. yedi yirmi dört bağlanabileceğimiz canlı bir destek hattı. Bir sorun yaşadığınızda, neyi nereden yapacağınızı bilemediğinizde ya da sistemsel bir sıkıntıyla karşılaştığınızda hızlıca bu müşteri destek hattına nasıl bağlanacağınızı göstereceğim size. Lafı uzatmadan hemen canlı müşteri hizmetleri destek hattına nasıl bağlanacağınızı gösteriyorum.
Etsy'nin ana sayfasındayım. Shop Manager yani mağaza yöneticisi butonuna tıklıyorum. Sol taraftaki menüden Help yani yardım başlığına giriyorum. Buradan ikinci başlık olan Contact Us yani bize ulaşın başlığına tıklıyorum. Yeni açılan sayfada bize hangi konuda sorun yaşadığımızı soruyor. Buying on Etsy ürün alırken, Selling on Etsy'de satış yaparken sorun yaşıyorsak seçiyoruz. Yani sağdakini seçeceğiz. Burada açılan yeni menüde hangi konuda sorun yaşadığınıza dair alt başlıkları seçmenizi istiyor. Çeşit çeşit başlıklar var. Burada yapacağımız şey hangi başlıktan canlı sohbet kanalına ulaşabileceğimizi bulmak. Bazı başlıklar sizi mailleşme kanalına yönlendiriyor ki mailleşme birkaç gün sürdüğü için hızlı bir çözüm olmuyor. Bazı başlıklar da sizi beni arayın seçeneğine yönlendiriyor. Yani talepte bulunuyorsunuz ve bir müşteri hizmetleri sorumlusu mesai saatleri içinde sizi arıyor. Ben şimdi rastgele bir başlığa tıklayacağım ve o başlıktan canlı sohbete bağlanıp bağlanamayacağıma bakacağım. Finances and Billing yani finans ve faturalandırmaya tıklıyorum. Yine alt başlıklar geldi. Rastgele ilerliyorum. Payment Options yani ödeme seçeneklerine tıklayacağım. Burada yine önüme bir sürü sorular düşüyor. Sistem hala hangi konuda yardıma ihtiyaç duyduğumu anlamaya çalışıyor. Bu başlıklara hiç takılmıyorum. I still need help yani hala yardıma ihtiyacım var'a tıklıyorum. Ve görüyorsunuz iki tane çözüme ulaştım. Üstte chat with us yani bizle sohbet et. Altta da seni aramamızı istiyorsan talepte bulun seçeneği geldi. Buradan üstteki canlı sohbet seçeneğine tıklıyoruz. Tıkladığımızda sağ alt köşede destek ekibiyle konuşacağımız küçük bir pencere açılıyor. Chat with an agent yani bir görevliyle konuşma başlata tıklıyoruz. Birkaç saniye içinde bağlantı kurulacak. Kurulmadan önce yeniden alışveriş mi yoksa satış mı, hangi konuda yardıma ihtiyacımız olduğunu soruyor. Selling on Etsy'yi seçiyoruz. Böylece bir görevliye bağlanma süreci başlıyor. Ona bağlanana kadar hangi konuda sorun yaşadığınızı özetleyebilirsiniz yazıyor. Ama şu an bir şey yazarsanız daha görevli bağlanmadan yazmış olduğunuz için okuyamayacak. O yüzden bağlantı kurulduktan sonra derdinizi anlatmanız daha sağlıklı. Bu arada müşteri temsilcimize bağlandık. Kendini tanıttı ve size nasıl yardımcı olabilirim diye soruyor. Ben de o kadar bağlandık, kadıncağıza ayıp olmasın, iki laf edeyim de kapatayım diye düşündüm. Bir şeyi nasıl yapacağımı soracaktım ama kendi kendime çözdüm. Vaktinizi aldığım için kusura bakmayın diye cevap yazıyorum. Bu arada çeviri programı kullanarak sayfayı Türkçe yapabilirsiniz ve müşteri hizmetlerine derdinizi kendi dilinizde anlatabilirsiniz. Konuştuğunuz kişi de kendi ekranında çeviri programı kullanarak söylediklerinizi kendi diline çevirebilir. O aslında sizin sorularınıza kendi dilinde cevap verecek ama Türkçe çeviri programı kullandığınız için Türkçe görmüş olacaksınız. Yani karşılıklı Türkçe konuştuğunuz gibi olacak. Eğer kendinizi Türkçe ifade edecekseniz yazdıklarınızın Türkçe yazım kurallarına uygun olmasına dikkat edin. Kelimeleri doğru yazılışıyla yazmazsanız karşı tarafın çeviri programı o kelimeyi bulamayacağı için çevirisini yapamayacaktır ve görevli sizi anlayamaz. Bu arada görevliyle konuşmamı sonlandırıyorum. Size göstereceğim diye boşu boşuna bağlandım. Onun için özür diledim falan filan. Şimdi konuşmamız sonlanacak. Konuşma bittiğinde görüşme nasıl geçti diye anket geliyor. Buradan İyi ya da kötüye basabiliyorsunuz. Ben şimdiye kadar bütün sorunlarımı çözdükleri için hep Good'a tıkladım. Aldığımız müşteri hizmetleri desteğini değerlendirmek için böyle bir kutucuk çıkıyor ama şu an buraya bir şey doldurmayacağım çünkü gerçek bir konuda bana yardımcı olmadı. İşte sohbete bağlanmak bu kadar kolay. Umarım size yardımcı olabilmişimdir.
E, bu arada bu destek hattını sadece yaşadığınız problemler için değil, siteyle ilgili öğrenmek istediğiniz herhangi bir şey için de kullanabilirsiniz. Ürün yüklerken neyi nasıl yapacağınızı ya da bir şeyin ne anlama geldiğini karıştırmış olabilirsiniz. Bunların hepsini anlık olarak danışabilirsiniz. Bütün sorularınızı sabırla yanıtlıyorlar ve sizi yönlendiriyorlar. Bu konuda tedirginliğiniz olmasın. Ben de seneler içinde kendi kendime çözemediğim birçok şeyi canlı destek hattına bağlanarak öğrendim. Ben müşteri hizmetlerini en çok şu amaçla kullanıyorum. Aslında daha önce bunu Shorts videosu olarak paylaşmıştım. Gönderdiğimiz sipariş aslında ulaşmış olmasına rağmen bazen transitte takılı kalabiliyor. Üstünden aylar geçmesine rağmen ulaşmamış gibi görebiliyoruz. Bunu müşteri hizmetlerine ulaşarak kolayca teslim edildi şeklinde değiştirebiliyoruz. Bunu nasıl yapacağımızı Shorts videosu olarak paylaşmıştım. Hatta linkini buraya ekleyeceğim. Oradan bu videoma da ulaşabilirsiniz. Bu içeriği faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve daha fazla bilgilendirici Etsy içeriği için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.